Cumhuriyet Halk Partisi Parti Meclis Üyesi ve İzmir Milletvekili Ednan Arslan'dan efendim önemli bir kanun teklifi verildi mecliste. İzmir'de yaşanan deprem nedeniyle sahibi bulundukları konutları yıkılan ya da ağır veya orta düzeyde hasarlı olup riskli yapı haline gelen konutlara sahip vatandaşlarımızın deprem tarihine kadar olan emlak vergisi borçlarının silinmesini istiyor efendim. Ee, İzmir Milletvekili Ednan Arslan ee, canlı yayın hattımızda şu anda. Sayın Vekilim günaydın, hoş geldiniz.
Hoş bulduk.
Ee, verdiğiniz bu kanun teklifi aslında o kadar önemli ki. Hani bir yaraya melhem olur tabiri var ya, e, bu, bu terim bu kanun teklifine çok fazla uyuyor.
Evet. Kesinlikle.
Ee, sizin düşüncelerinizi, neden verdiniz böyle bir teklif? Neden gerek duydunuz? Alabilir miyiz?
Tabii ki efendim. Ben öncelikle bu Bartın Amasra'da e, yaşanan maden kazasında hayatını kaybeden kırk bir canımıza Allah'tan rahmet diliyorum. Yakınlarına başsağlığı ve sabır diliyorum. Yaralılara da acil şifalar diliyorum. İnşallah bu işlerin fıtrat ve kader olmadığı günlerde hep beraber e, olacağız. Bunun da yakında inşallah e, bizim iktidarımızda olacak diyorum. E, tabii bu e, depremzedelerle ilgili vermiş olduğumuz kanun teklifi son derece önemli. Çok yoğun bir şekilde hem depremzedelerden hem derneklerinden hem de bizim Bayraklı Belediye'mizden bize gelen bir talepti bu. Çünkü şöyle otuz Ekim'de büyük bir deprem yaşadık. Maalesef orada yüz on sekiz canımızı da kaybettik. İnsanlar evlerini kaybettiler.
Evet.
Ağır ve orta hasarlı evlerini kullanamaz hale geldi. Kullanamıyor insanlar. Ama bir yandan da bu deprem tarihinden önceki e, vergi emlak borçlarını e, bir şekilde ödenmesi gerekiyor. E zaten insanlar e, yaşadıkları depremden dolayı ciddi bir ekonomik sıkıntıyla karşı karşıyalar, büyük problem yaşıyorlar. E, gelen bu teklifi biz e, değerlendirdik. E, otuz Ekim'den sonrası için genelgelerle bu emlak vergileri e, bir şekilde affedilmiş ama ondan önce olan e, vergi borçları hala emlak vergi borçları duruyor. E, belediyemiz de mecburen Sayıştay'ın bu konuda tenkitlerine maruz kalıyor ve bir şekilde işlem yapması gerekiyor. Ama belediye başkanımız da burada riski üstüne alarak bu tahsilatları ya da haciz işlemlerini yapmıyor. Ama bunun yasal bir düzenlemeyle affedilmesi gerekiyor. Çünkü vergilerle ilgili düzenlemeler meclisin kanunla yapması gereken düzenlemelerdir.
Evet.
Bayraklı Belediye'miz, Bayraklı Belediye Başkanımız gelirlerinden feragat ederek sonuç itibariyle eğer bu kanun yasalaşırsa, bu teklif yasalaşırsa e, bütçeden herhangi bir kaynak e, kullanılmayacak. Bu kaynağın tamamı Bayraklı Belediyesi'nin e, bütçesinden karşılanmış olacak. Yani Bayraklı Belediyesi o dönemdeki alacaklarının tamamından vazgeçmiş olacak. Önemli bir düzenleme. Zaten insanlar e, şu ana kadar evlerine geçemediler hala. Yani daha devam ediyor orada konutlar. E, bitmedi. E, insanlar hala kiradalar. Hala bir sorun var orada, bir problem var. Ekonomik olarak sıkıntı yaşıyorlar. Zaten canlarını kaybettiler, mallarını kaybettiler. Bir de bu tür sorunlarla uğraşmaması gerekiyor. Bu kanunun amacı bir nebze olsun buradaki depremzede vatandaşlarımıza destek olmak. Aslında bunu zamanında mevzuatımız uygun olmuş olsaydı biz bu problemlerle uğraşmazdık. Yani bir sürü tanım var.
Evet.
O ağır hasarlı, orta hasarlı, hafif hasarlı, hasarsız. Yani bir konut ya oturulabilir ya oturulamazdır. Yani mevzuatımızda da bu tanım uygulanmıyor. Onun haricinde burasını bir afet bölgesi ilan etmediler. E, afet bölgesi ilan edilmediği için maalesef böyle e, sorunlarla karşılaşıyoruz. Bu sorunları bir an önce bertaraf etmek adına oradaki depremzede vatandaşlarımızın bu konuda yaşamış olduğu mağduriyetleri gidermek amacıyla bir kanun teklifi verdik. İnşallah meclisimizde bu kanun teklifine uygun hareket ederek e, bu sorunu çözmüş oluruz. Bugünlerde bir torba yasa var. Ben iktidar partisi yetkililerine de seslenmek istiyorum. Orada birçok şeyi affediyorsunuz. Ya getirin bunu da bir e, madde olarak geçirelim. E, sonuç itibariyle bu bütçeye herhangi bir yükü yok. Dediğim gibi Bayraklı Belediyesi gelirlerinden vazgeçiyor ve belediye başkanı bu konuda Sayın Serdar Sandal zaten e, dünden razı.
Evet.
Çünkü o da bu teklifin bir an önce verilmesini, bu depremzede vatandaşlarımızın yaşamış olduğu bu sorunun çözülmesini istiyor.
Evet. Sayın Vekilim, anladığımız şu, zaten bütçeye e, bir mali yükü, genel bütçeye bir mali yükü olmayacak. Burada eğer mali olarak e, bir fedakarlık gerekiyorsa bunu Bayraklı Belediye Başkanı ve Bayraklı Belediyesi zaten razı.
Kesinlikle.
Sadece kanunlaşması gerekiyor.
Kesinlikle.
Yasal yasal mevzuata.
Kesinlikle.
Hadi gelin torba yasada bunu da yapalım diyorsunuz.
Kesinlikle. Kesinlikle. Bu torba yasada zaten getirdiler bir sürü af. Bunu da içine koyalım, olsun bitsin yani.
Evet.
Sonuçta bir bu, bu bir prosedür.
Evet.
Genel bütçeye herhangi bir yükü yok. Yani buradaki yük sadece ve sadece Bayraklı Belediyesi'ne. Zaten Bayraklı Belediye Başkanımız da vicdanen bunları tahsil etmek istemiyor.
Evet.
Bayraklı Belediyesi bu fedakarlığı yapmaya hazır. Bir an önce dediğimiz gibi bir maddeyle bunu geçirelim hep beraber. Buradaki vatandaşların, depremzedelerin bizi arayıp istedikleri, söyledikleri bu, bu süreci de atlamış olalım. Öteki türlüsü yani Bayraklı Belediyesi kanun yapıcı değil, kanun uygulayıcı. Yani bu bir, bu sene olmasa da seneye, seneye olmasa ondan sonraki süreçte tahsil etmek zorunda bu alacağı. Yani bu alacağı artık bu depremzedenin üzerinde bir yük olarak kaldırmanın zamanıdır.
Evet.
Tam da torba yasa gelmişken bununla beraber bunu yaparsak çok şık olur diye düşünüyorum.
Valla ben tüm depremzedeler adına size teşekkür ediyorum Sayın Vekilim ve ve buradan da tüm İzmir milletvekillerine çağrıda bulunalım.
Sağ olun, ben size teşekkür ediyorum sesimizi duyurduğunuz için.
Siyaset üstü bir teklif bu. Herkes elini taşın altına koysun Sayın Vekilim.
Kesinlikle. Kesinlikle ben de sizin aracılığınızla tekrar iptal Yani sonuçta iktidarıyla muhalefetiyle el ele yapılabilecek bir iş bu.
Evet, evet.
Ben e, onlara da bu konuda çağrıda bulunuyorum. İnşallah sesimizi duyarlar. Depremzedelerin bir nebze de olsa bu sıkıntısını hep beraber çözüm bulmuş oluruz. Dediğim gibi yani burada maksat bağcıyı dövmek değil, yüzüm yemektir. Sıkıntısı olan depremzedelerin sıkıntısını hep beraber çözersek bu tüm İzmir'deki milletvekillerinin hanesine de artı yazar.
Teşekkür ediyorum Sayın Vekilim. Sağ olun.
Ben teşekkür ediyorum. Sağ olun, saygılar.
Kolaylıklar diliyoruz efendim. Sağ olun.
İyi yayınlar efendim, iyi yayınlar.
Sağ olun. Ee, Cumhuriyet Halk Partisi efendim Parti Meclisi üyesi ve İzmir Milletvekili e, Ednan Arslan konuyla alakalı ver, verilen kanun teklifiyle alakalı e, düşüncelerini aktardı. Umarım biraz önce kendisinin de ifade ettiği gibi umarım tüm İzmir milletvekilleri şu depremzedelerin e, genel bütçeye yük getirmeyecek olan bu kanun teklifine ilgi gösterirler, alakadar olurlar efendim. Bu sorunu da Bayraklı Belediye Başkanı Serdar Sandal fedakarlık ediyor bütçeden. Bu sorunu da çözerler. Bir teşekkür de Bayraklı Belediye Başkanı Serdar Sandal'a efendim.